Tuğçe Tufan Yılmaz geliyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurunuz.
Teşekkürler.
Tuğçe Hanım, tanıyalım sizi.
32 yaşındayım. İstanbul'da ikamet ediyorum. Muhacir bir ailenin üçüncü çocuğuyum. İki abim var. Bu kadar. İnsan kaynakları uzmanıyım. Mesleğimi söyleyeyim.
Bekar mısınız?
Evliyim.
Evlisiniz.
Dördüncü yılıma giriyorum.
Güzel. Sonra nelerle uğraşırsınız, neleri seversiniz, nasıl yarışmamıza geldiniz, gelirken ne hayal ettiniz?
Biraz heyecanlıyım. Yarışmanızı sürekli takip ediyorum zaten.
Ne mutlu.
İstanbul'dan geldim. İnsan kaynakları uzmanı olduğum için çok geniş yelpazeli bir mesleğim var ve sürekli kendime geliştirmek durumunda olduğum bir mesleğim var. Genel olarak bordro tarafında çalışıyorum. Bordro ve maliyetlendirme tarafında. 14 yıldır kurumsal hayatın içerisindeyim. Şu an bir yazılım firmasında çalışıyorum.
Şimdi o kadar iş odaklısınız ki <laughs> sanki böyle 500 bin kazansanız da gidip işinize yatırım yapıp kursa gidecekmişsiniz gibi bir hal var. Öyle mi?
Yani aslında bir laf var ya, işte 1000 liralık bir cüzdan alıp içini boş bırakmaktansa 100 liralık bir cüzdan alıp içine 900 lirayı koymak daha mantıklıdır diye. Kesinlikle iş anlamında yatırımın, yani bir para kazanıyorsanız, elinize geçiyorsa <laughs> ona biraz yatırım yapmakta fayda var diye düşünüyorum.
Tamam, anlaşıldı.
Bir de muhacir olduğum için biraz da yatırıma hevesliyim.
Ha. Evet.
Bir gelecek sürekli bir düşünme durumumuz var.
Evet. Yani insanın böyle geçmişinde büyüklerinin yaşadıkları daha sonraki nesillere de öyle ya da böyle sirayet ediyor, değil mi?
Kesinlikle. Bir de anneanne yanında büyüdüyseniz öyle oluyor biraz.
Hı. Bence geçelim sorulara, ne dersiniz?
Tabii uygundur.
İyi şanslar diliyorum size.
Sizin için de uygunsa. Çok teşekkür ederim.
Tuğçe Tufan Yılmaz için 3'te 3 başlıyor. 5000 liralık ilk üçlemede ilk sorunuzu okuyorum. Hiçbir şeye aldırmadan gönlünce gezip eğlenmek anlamında kullanılan deyim hangisidir? A. Hava atmak, B. Can atmak, C. Fink atmak.
C. Fink atmak onaylıyorum.
Bakalım. İkinci soru. Hangisi kültürlü, okumuş, görgülü, ileri düşünceli kişiler için kullanılan bir kelime değildir? A. Virtüöz, B. Münevver, C. Entelektüel.
A. Virtüöz onaylıyorum.
Bakalım.
Üçüncü soru.
Hadi bakalım.
Saklambaç oyununda ebe, saklanan oyunculardan birinin adını yanlış söyleyerek ebelerse tüm oyuncular hangisinin patladığını söyleyerek ortaya çıkar? A. Balon. B. Bomba. C. Çanak çömlek.
Ben bu sorunun yanıtını biliyorum. C. Çanak çömlek. Fakat bir Tufan hocamızla da tanışmak istiyorum.
Buyurunuz, tanışınız. Hocamız bekliyorlar sizi. Evet.
Merhabalar.
Merhaba Tuğçe Hanım, tanıştık.
Çok memnun oldum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim. Sizi gördüm.
Sizin gibi azimli, gayretli, başarılı kardeşlerimizi gördükçe daha çok mutlu oluyoruz.
Daha iyi oldum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hangi şıkkı elersiniz hocam?
Benden şık ele demedi bak, ben oraya kadar yokum yani.
Ha, sohbet ediyordunuz, pardon. <laughs> Tamam.
Eskiden olsaydı çocuklar sokakta bomba patladı, bomba patladı deseydi herhalde kimse dönüp bakmaz. Hatta çocuklara kızarlardı niye böyle diyorsunuz diye. Şimdi demek bile çok problemli hale geldi. Ben B şıkkını eliyorum.
Evet, B şıkkı gitti. Balon mu, çanak çömlek mi?
C. Çanak çömlek. Onaylıyorum.
Bakalım. Çanak çömlek patladı, çanak çömlek patladı. Böyle derdik değil mi?
Hepimiz oynadık değil mi?
Ne güzel. Şimdi acaba oynuyorlar mı bilmiyorum. Saklambaç da çok oynuyor mu büyük şehirlerde özellikle çocuklar? Ona da şüpheliyim. 5.000 lira kazandınız 3'te 3 yaparak. 15.000 lira yeni üçlemenin değeri. Tamam mı, devam mı?
Devam.
Devam. Güzel. Üçlemede ilk soru gelsin. 1994 yılında yönetmen Quentin Tarantino tarafından yazılıp yönetilen Vincent Vega ve Jules Winfield gibi unutulmaz karakterlere sahip kült film hangisidir? A. Dövüş Kulübü. B. Ucuz Roman. C. Rezervuar Köpekleri.
Açıkçası bu konuda biraz zayıfım. Dövüş kulübü olduğunu düşünüyorum. Filmi hiç izlemedim açıkçası.
Ha, hiç izlemediniz bunları. Üçünü de mi?
Üçünü de izlemedim. Dövüş kulübü sadece biraz yakın geliyor. O da çok fazla söylentileri vardı. Ben çocuktum, 91 doğumluyum ben. Böyle bir konuşmalarda işte medyada geçenlerden biraz hatırımda Dövüş Kulübü ya Tarantino eşittir Dövüş Kulübü gibi bir çağrışım oldu. Fakat emin değilim.
Ucuz roman ve rezervuar köpeklerini hele hiç bilmiyorum. Dolayısıyla Tufan hocama bir döneyim.
Tamam. Dönelim Tufan hocamıza çünkü soruya hakikaten uzaksınız. Tufan hocam.
Evet, soruya uzak ama belki bazı dans hareketlerini falan böyle hatırlıyordur ya, böyle bir şeyler yapıyor. Ben beceremem de yani bunlar benim aklımda kaldı.
Yok yok, becerdiniz, güzel oldu.
Güzel oldu mu?
Oldu.
Tamam, bundan sonra her yerde bunu yapacağım artık yani.
<laughs>
Dövüş Kulübü 1999'da çekilmişti ve Brad Pitt oynamıştı. Ben onu eliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, A şıkkı gitti. Acaba ucuz roman mı yoksa rezervuar köpekleri mi bu sorunun cevabı?
Rezervuar Köpeklerini hiç bilmiyorum. Benim eksikliğim belki ama hiç izlemedim. Ucuz roman biraz daha bana yakın geldi. Hissiyatımız ucuz roman dedi ama beni yanıltıyor da olabilir. Fakat şu an hiçbir çağrışım, daha doğrusu bilgim olmadığı için ucuz roman diyeceğim. Onaylıyorum.
Bakalım. Quentin Tarantino, Pulp Fiction. Ucuz roman.
Hiç yok.
Uma Thurman. Hatta hocam yapınca dans edince aa aynı John Travolta demediniz mi?
Tuğan'ın oradan çağrışım yaptı. Evet dedim. Evet.
İlla ki demişsiniz. <laughs> Peki. Neyse, bu soru geçti. Hadi geçmiş olsun.
Tamam, geçti.
Üçlemenin ilk sorusu geride kaldı. 15.000'e iki soru kaldı. İkinci sorunuzu okuyorum.
Tamam.
Bu yıl Avrupa'nın en iyi ve en erişilebilir havalimanı ödüllerini kazanan İstanbul Havalimanı kentin hangi ilçesindedir? A. Sarıyer, B. Arnavutköy, C. Çatalca.
Ve Arnavutköy onaylıyorum.
Bakalım. Türkiye'nin gururu yapılardan biri İstanbul Havalimanı.
Kesinlikle.
Üçlemenin üçüncü sorusu 15.000 lira değerinde soru gelsin.
Hadi bakalım.
Geçmiş dönemlerde hangi hayvanın derisi zımpara olarak kullanılırdı? A. Köpek balığı, B. Koyun, C. Kertenkele.
Kertenkele olduğunu düşünmüyorum. Derisi biraz yumuşaktır. Olmaz diye düşünüyorum. Koyun olabilir ama onun da derisi yumuşak kalabilir. Köpek balığı pulları var. Yani belki pullarından yararlanılıyor olabilir diye düşünüyorum. Kertenkele hiç yok ama koyun ve köpek balığı arasında kaldım açıkçası.
Yani koyun derisi, koyunu düşünüyorum. Yünleri var sonuç olarak. Sert bir şey gerekiyor zımparalamak için. Balığın pulları var. Balığın derisini belki sert bir şey yapabilirler. Yani en yakın ağ köpek balığı gibi geliyor bana. Düşünüyorum başka bir şey <laughs> olabilir mi diye. Daha nasıl mantık kurabilirim diye düşünüyorum. Çünkü bunu da açıkçası daha önce hiç karşıma çıkmadı. Yani bununla alakalı bir konu ya da herhangi bir şey okumadım. Köpek balığı demek istiyorum.
A şıkkı. Onaylıyor musunuz?
A şıkkı onaylıyorum.
Bakalım köpek balığı cevabı size 15.000 lira kazandıracak mı?
Şu an çok mutlu oldum. <laughs>
3'te 3 yaptınız ve 15.000 lira kazandınız. Sıradaki üçlemenin değeri 50.000 lira. Tamam mı, devam mı?
Eşim hiç zorlama dedi. Belli bir yere kadar geldiysen. Buraya gelirken hiçbir hedefim yoktu bu arada. Ben bu arada sizin çok büyük bir hayranınızım. Sizi çok uzun yıllardır yaptığınız tüm programları neredeyse izliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Olabildiğince izlemeye çalışıyorum. Benim en büyük hayalim gazeteci olmaktı. O yüzden sizi ve sizin gibi mesleğine saygılı insanları böyle örnek alıp hayranlık duyuyorum.
Çok teşekkür ederim.
Buraya aslında ilk mülakatımda röportaj yaparken sizinle tanışmak için, sizinle yarışmak için de buraya gelmek istediğimi söyledim. Sabah buraya gelirken abimle konuştum.
Sağ olun.
Abime dedim ki abi ya rezil olursam, ya ilk soruda elenirsem, işte ya sosyal medyada <laughs> insanların diline düşersem.
Ay estağfurullah, niye rezil olasınız, olur mu?
Bana dedi ki elenip elenmemem mühim değil. İnsan kaç kere böyle bir şey yaşar ki dedi. Yani devletin kanalına, yani TRT gibi bir kanala çıkmak bir kere çok büyük bir şey. Dolayısıyla ben buraya kadar gelmişken biraz daha devam etmek istiyorum. Tufan Hocam var.
<laughs> Doğru.
Sıkışırsam kırmızı butonum var. Dolayısıyla devam diyorum.
Güzel. Teşekkür ederiz. Güzel sözleriniz için teşekkür ediyoruz. Ayrıca gayet de böyle cevaplarınız mantıklı, bilginiz de yerinde, hiç rezil olacak bir şey yok. En fazla şanssızlık olurdu. Şimdiye kadar bence şansınız da yaver gidiyor.
Biraz öyle oldu. Teşekkür ederim.
Devam dediniz. 50.000 liralık üçlemenizi başlattık.
Tamam.
Dediğiniz gibi bir joker hakkı da mevcut. Doğru yerde kullanmanız çok önemli. Şimdi ilk sorunuzu yöneltiyorum.
Bir cismin deplase olduğunu anlatmak için hangi ifadeyi kullanmak doğru olur? A. Boyu ufalmış. B. Hacmi küçülmüş. C. Yeri değişmiş.
Yeri değişmiş bir cisim deplase olmuş. Yeri değişmiş, onun için bir hareket gerekiyor. Yeri değişmiş değildir. Bunu eliyorum. Boyu ufalmış ya da hacmi küçülmüş, deplase olmuş. Boyu ufalmış bir cismin deplase olduğunu anlatmak için. Yeri değişmiş değildir çünkü bir şeyin yerini değiştirmek için bir hareket uygulamanız gerekiyor. Yani bir cisim kendiliğinden yer değiştiremez bence. Boyu herhangi bir şeyden ufalabilir ya da hacmi küçülebilir. Deplase. Deplase hiçbir şey çağrıştırmadı şu an bana. Deplasmandan, deplasmandan belki çözebilirim. Deplasman, o zaman yeri değişmişe elememem gerekiyor. Tufan hocama şu an gitmek istemiyorum. Deplasman farklı karşı takımın evinde yaptığınız maça, yani futboldan gidersek deniyor. Bu kelimenin kökeni deplassa eğer, yeri değişmiş olarak bunu yorumlayabilirim. Eğer şu an kurduğum mantık doğruysa Tufan hocamdan destek aldığım için çok pişman olacağım. Ama doğru değilse de şu an gidecek. Öyle de bir şey var. Tufan hocama bir dönelim.
Peki. Tufan hocamıza dönüyoruz ve bir şıkkı elemesini rica ediyoruz.
Bazen kelimelerin içinden çıkamadığımız zaman kelimenin kökenine bakmakta her zaman fayda var. Siz yine bakın kelimenin kökenine, ben sizin için B şıkkını elemiş olayım.
Teşekkür ederim hocam.
Hacmi küçülmüş cevabı gitti. Boyu ufalmış mı, yeri değişmiş mi acaba? Deplase.
C yeri değişmiş, onaylıyorum.
Bakalım.
Keşke kullanmasaydım.
Olsun, belki bildiğiniz yerden gelecek şimdi.
İnşallah.
50 bine sadece 2 soru kaldı. Üçlemenin ikinci sorusunu okuyorum. Birleşmiş Milletler logosu üzerinde hangisi bulunmaz? A. Dünya haritası. B. Yıldız. C. Zeytin dalı.
Şu an her şey aklımdan gitti. Logoyu aklıma getirmeye çalışıyorum.
Evet.
Biraz sesli düşüneceğim. Birleşmiş Milletler, dünya haritası yuvarlak. Yıldız var mıydı? Yıldız vardı diye hatırlıyorum. Zeytin dalının olma ihtimali yüksek çünkü Birleşmiş Milletler zaten, ama zeytin dalı zaten hani ulusal bir barış anlamına gelir mi? Yoksa bizim ulusumuza özel bir şey mi? Zeytin dalı uzatmak deriz ya. Birleşmiş Milletler. Şu an hiç hafızama gelmiyor biliyor musunuz? Yani sabahtan <laughs> beri o kadar heyecanlıyım ki bir türlü heyecanımı yenemedim. Dünya haritası vardır diye düşünüyorum. Yıldız da vardır diye düşünüyorum. Zeytin dalından emin değilim. Birleşmiş Milletler. Zeytin dalı yoktu sanırım. Yıldızdan da emin değilim ama çoğu logolarda yıldız oluyor. Gerçi yıldız da genelde bizim amblemlerimizde oluyor, logolarımızda oluyor. Zeytin dalı mı, yıldız mı? Hala gelmedi bu arada gözümün önüne logo. Yani çok kendimi izleyince ne yapacağım bilmiyorum gerçekten. Ama buranın heyecanı bambaşka.
Tabii ki öyle.
Zeytin dalı anımsayamıyorum bir türlü. Belki de dünya haritası yok. Yani şu an çok farklı bir mantık kurdum belki. Yani yanlış bir mantık kurdum belki. Şu an her şey aklımdan tamamen gitti. Birleşmiş Milletler logosu.
Bu arada kırmızı butona da basmak isterseniz onu da göz önünde bulundurun. 7500 lirayla da ayrılabilirsiniz.
Aklımda. Dünya haritası deyip sağ gösterip sol vursam. Evet, saniyem başladı. Dünya haritası Düşünüyorum.
Son 15 saniye. 10.
Dünya haritası.
A şıkkını onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Pekala, onaylıyorum dediniz. A şıkkı dünya haritası seçeneğini tercih ettiniz. Cevap yanıncaya kadar kırmızı buton seçeneğiniz hala sürüyor olacak. Şimdi bakalım doğru cevap dünya haritası mı? Evet.
Yanlış bir karar verdim.
Kırmızı butona bastınız. Eğer basmamış olsaydınız acaba elenecek miydiniz yoksa 50 bine yaklaşacak mıydınız?
Elenecektim.
Bakalım. Dünya haritası yanlış cevaptı. Yıldız olacaktı. Dünya haritası var.
Yıldız olacak.
İki tane de zeytin dalı var.
İki tane var. Çok haklısınız.
Evet.
Yıldızı.
Hiç önemli değil. Yani burada oturmak başka bir şey. Hiç canınız sıkılmasın. Zaten 7500 lirayla ayrılıyorsunuz. İyi günlerde harcayın.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için 3'te 3'e.
Çok memnun oldum.
Ben de öyle, buyurunuz.